Birim maliyeti üç yüz lira olanın satış fiyatının dört yüz lira olduğunu düşünelim. Diğer bir tip ürüne ek maliyeti elli lira ekledikten sonra biz bunu üç yüz elli yerine beş yüz Y T L'ye satar isek burada ürün temeline dayalı bir fiyatlandırma yapmış olabiliriz. Tüketici esasına göre fiyatlandırma söz konusu. Ee, bunu hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz. Müzelere öğrenci girerken daha düşük ücret öder, yetişkinler daha farklı, sinemada belki uygulanabilir.
Sinemada da olduğu gibi.
Efendim belli bir yaşın üstündekilerin efendim otobüste daha düşük fiyat veya hiç ödememeleri gibi bir e, tüketicinin e, kendine göre taşıdığı özelliklere göre bir fiyatın uygulanması söz konusu.
Evet, indirim kartlarına sahip olmaları. Evet. Özelliklerine göre.
Bu da fiyat farklılaştırma politikası içinde mütalaa edilebilir. Son olarak iskontolu fiyatlardan bahsetmek mümkün olabilir. Şöyle ki nakit iskontoları yapılabilir, miktar iskontoları, ticari iskontolar söz konusu olabilir veya mevsimlik iskontolar da e, karşımıza çıkabilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz bu değerli bilgilerden ötürü. Umarım bu verdiğiniz bilgiler hem arkadaşlarımız hem de bu programı izleyen pek çok izleyici tarafından çok yararlı olacak. Onlar tarafından çok yararlı bulunacak. Tekrar çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınızdan ötürü.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili arkadaşlar, Pazarlama Yönetimi program dizimizde bugün sizlerle işletmelerde fiyatlandırma kararlarını konuştuk. Size başarılar diliyorum.